Size tekrardan ve arkadaşlar bugün ilk defa arkadaşlar FIFA 20'de 21'de gen atlama yapacağız arkadaşlar. Gen atlama bölüm 1, gördüğünüz gibi 1,5 milyon coins'im var arkadaşlar. Zoom'a çıkartmıştım. Zoom'ayı şey yapmıştım arkadaşlar. Ondan sonra Zoom'ayı sattım. 1 milyon 500 bin coins'im oldu arkadaşlar. Bugün belki 90'lık alabiliriz ama pek emin değilim. Bugün Kramaric ve Mbappe'yi değiştirmek istiyorum. Çünkü kimya vermiyorlar. Yani güzel bir kimya anlaşımı istiyorum. Şöyle 90'lık bir oyuncu arayacağım. Fiyat 1,5 milyon. 500, 1 milyon 522 bin. 15 milyon çok fazla. Oo, Grealish. Lan Perin var da hiç kimya vermez. İlk önce arkadaşlar biz bir kalecimizi alalım. 85'lik pozisyon. Kaleci diyeceğim. Ara diyeceğim. Ama ilk önce 500 bin coins diyeceğim. Bakalım. Çıkmadı. O zaman 800 bin coins yazdım. Nasıl çıkmaz ya? 84'lük yaz. Ara. 84'lük yok artık. Jose Sa var ki bunda. Oo, Gulacas filan bunlar çöp. Jose Sa zaten bende var. Neyse biz o zaman kaleci almayalım şu anda. İlk önce bir Mbappe'yi değiştirelim. Ara diyeceğim. 87 diyeceğim. Fiyat 1 milyon 522 bin. Şöyle yazdım. Kaydet diyeceğim. Pozisyon diyeceğim. Sol kanat diyeceğim ve arama diyeceğim. Şampiyonlar Ligi'nden yok mu acaba ya? Milyon 300 bine program diyeceğim. Hadi olsun. Ah, yokmuş. Neyse. Ya bu kimya verir mi ki acaba? Premier Lig'de bende orada var mı? Neyse bir de Santrafor'a bakalım. Bakalım Santrafor var mı? Santrafor, program, Şampiyonlar Ligi. Nasıl ya abi? 86. What? What? Cidden what? Neyse bir de UEFA Şampiyonlar Ligi olmadan değil. Ne?
1,5 milyon coins ya. 1,5. Yeni ne ya? Bu nasıl iş? Kardeş 86'lık yok. Oha. Şu anda bir hepsini sıfırlamak istiyorum. Pozisyon santrafor. Neyse biz en düşüğüm benim kaçlıktı bakalım hemen. Şöyle benim en düşük 83'lükler var. İlk önce bir güzel bir sağ kanat alalım arkadaşlar. 500 bin coins'e varsa güzel olur. 86 yaz. Santrafor değil, sağ kanat. 800 bin yazacağım. Çünkü çıkacağına pek emin değilim. Çıkmadı ya. Çıkmadı ya. Nasıl çıkmıyor ya? Ya 800 bin coins ya. Lens var. Bu da hiç kimya yapmaz. Lens var ama ya. Ne bileyim. Lens'i alalım o zaman yani. Başka yapacak hiçbir şey yok. Zaten Lens de ucuzmuş. 202 bin coins yazacağım. 201 hatta 192 bin coins. 100, hayır lan ne 100'ü? 192 bin. Oha, Lens daha ucuza. 170 bin. 170 bin yazdım ve çıkmadı. 175 bin yazacağım. Da 174.500. 20 milyon çok fazla oldu. 1 milyon 73 bin coins'e Lens'i de 1 milyon demişim. 173 bin coins'e de Lens'i de alıyoruz arkadaşlar. Lens'i hemen takımıza koyalım. Biraz kimya gidecek. Biliyorum ama hatta çok gitmedi ya. İyi, iyi. O zaman stoper alalım tabii ki de. Pazar diyeceğim. Ara diyeceğim. 87. Tamam mı? Ben Mbappe yerine sol kanat almak istiyorum ama düşüremiyorum. Acaba alsam mı ya? O zaman 1 milyon 300 bin 303 bin coins yazacağım. Coins. Ara 300 ya sağ kanat varmış bu coins'e ya. Öf ya. Şu anda bu. Aa dur bir 89'luk vardı ya lan santrafor. Dur. O hala var mı acaba? İnşallah vardır ya. Santrafor yaz. Hayır, o gitmiş mi?
Vardı diye hatırlıyorum ya. Gerçekten. Stoper. Stoper. 89 yazmış. Pardon. 86 Palios. Palios. Oha, tek Palios mu var ya? Ciddi olamazsın. 85 yazacağım. Oh, ew. Piu piu bang. Barababu bang. Aa, ben kimya veren birisini arıyorum ya. Yeni 84 yazacağım. Artık çık. Pizicek var, hem de ucuz. 919.000 coins yazacağım. 919.000. 824.000 yazacağım. 820 değil ya, 24.000. 824.000, 822.455 coins'e Piszczek'i de alıyoruz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden. Jimenez'in yerine koyacağız arkadaşlar. Ama tabii Jimenez'in becerisini geliştireceğiz ve Lens'in. Yoksa belki gen atlayabiliriz aslında arkadaşlar. Ama o da belki. Lens'i geliştiriyoruz şu anda. Geliştirebildiğimiz kadar. Şöyle 10.000 coins'i de verdim. Ve seviye atladım. <laughs> Ve 5 yaptım Lens'i. Şimdi Pijik yapacağım. Artık adı neyse. Kaptan Pisçek. Pisçek. Bu 6 olur mu acaba ya? Olsun, güzel olur. Olsun, güzel olur yani. Benim için güzel olur. 20 daha verdik. 40 daha vereceğiz ve kalmayacak. Yani çok az kalacak. Bakalım gene atlamış mıyız? Ve gene atlamışız be. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gen atladık. Yes be. Üf, güzel oldu. 93 gen olduk. Bakalım başka. Neyse o zaman arkadaşlar paket açalım. Ben paketlerde biraz şanslıyım arkadaşlar.
Sizin için bir tane 250 binlik açacağım buradan. Açtım gitti. Hadi güzel bir şey. Şimdi totem yapıyorum. Oyundan çıkıyorum. Oyuna geri giriyorum. Oyundan çıkıyorum. Geri giriyorum. 1, 5, 9, 1, 5, 9, 1, 5, 9, 1, 5, 9 rakamlarını söyledim ve hiçbir şey çıkmadı. Oha! De Paul güzel ama iki tane aynı adamın çıkması biraz değişik oldu. Ve 50 binliklerden de açacağız. Bakalım bir şey çıkabilecek mi? Güzel. Bakalım. 77 güzel. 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 1 5 9 1 5 9 15 1 5 9 15 1 5. Bak şöyle arkadaşlar. 1 5 9 11 15 19 21 25 29. Bondu da ama 72 Sosa. Jose Sosa da değil ya. Hadi arkadaşlar, bu paketten Vardy çıkmıştı bana. <laughs> Evet, çok şanslıyım. Ama bu sefer videodayım diye şansım yok. FIFA 959. Bak bu sefer tersini yapacağım. 951 A B C Ç D F G M Ş G I J K L M N O P R S Ş D U V Y Z. Bakalım 71 ne ya? Sen şaka yapıyorsun ya. Neyse arkadaşlar, onların fiyatına da bakalım. Şu 77'likten biraz şansımız olacağını düşünüyorum. Dur bir Eder'in şeyini basmadık daha. Eder'in lense şeyini basalım. Çalıştır. Derece transfer Eder. Şöyle Eder'i koydum ve 10.000'e lensi bir derece yapıyoruz. Çok az coins'im kaldı. 1 milyon 500 bin coins harcadık arkadaşlar bu videoda. O yüzden bir like'ınızı da alırım arkadaşlar. Yani çok şey yaptım. Bayağı bir coins biriktirdim. Oo, Martinez güzel coins ediyor. Ben bunu 350 binden götürürüm. 325 bin. 24 saatliğine gönder. Tunus eder, eder az, eder az. 105 bin yok, 150 bin değil. 105, 108 bin coins'e satacağım. Bunu da 95 bin yap, gönder. 77'lik de Paul'ü çok az. 25 bin, bu da 20 bin gönder. Gönder bakalım. Bu bakalım. Ya abi bu bari yetsin ya. Bunu da 25 binden göndereceğim. 20 bin gönder.
Şöyle bu sıfır coins mi? Cidden mi? Ciddi olamazsın ya. Sosa'ya bakalım. Sosa çöp. Bu da çöp. Oo, bu Sosa'dan daha pahalı. Ben bunu 5000'e götürürüm. 2500. 25.000'den. Sosa'yı da şöyle 1500'den göndereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Da yani yarın da FIFA'nın yeni bölümünü yani yeni bölümü gelmesi için arkadaşlar aşağıdan bir 3 like yapıştırın arkadaşlar. Eğer 3 like gelirse yarın yine FIFA Mobile videosu gelecek arkadaşlar. Takımımız çok güzel oldu. Bugün 93 gen olduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.